Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz. Değerli takipçiler, bugün yine sizlere çok güzel, işinize yarayacak pratik bilgiler vereceğim. Şu elimde görmüş olduğunuz kapasitör dediğim bir parça var. Bulaşık makinesinde kapasitör nerededir? Bizi 500 lira ya da 1000 lira masraftan nasıl kurtarır? Bu videoda bunları göreceksiniz. Değerli takipçiler, şöyle bırakalım. Öncelikle Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim. Değerli takipçiler, şehir dışına Instagram yoluyla, DM yoluyla yardımcı oluyorum. Abone olup like atmayı unutmayalım. Sizler bizlere destek oldukça ben de sizlere bu şekilde püf noktaları kendiniz parçaya alıp takabileceğiniz şekilde anlatmaya çaba gösteriyorum değerli takipçiler. Şimdi öncelikle yanımda bir adet bulaşık makinem var. Bu anlatacağım konu Arçelik, Beko, Altus modellerinde geçerli. Bazı modellerde bu olmuyor. Vestel'de de oluyor. Eski tip bulaşık makinelerinde de oluyor. Bu anlatacağım problem. Ama Bosch Siemens modellerde işe yaramıyor. Onlar da zaten bu şekilde bir hata meydana gelmiyor. Konumuz şu arkadaşlar. Arçelik bulaşık makinemiz veya Beko, Altus fark etmeksizin örneğin bulaşık makineniz suyu alıyor bir süre. Tam motor çalışacak, pervaneler dönecek. Suyu alıyor, tak diye bekliyor ya da bir inleme sesi geliyor. Şeklinde, uğultu şeklinde bir motorda sıkışma sesi geliyor. Değerli takipçiler, bu da motorun kalkış yapamadığı anlamına gelir. Servis çağırdığınız zaman sizlere motorunuz değişecek, 800 ile 1000 lira arasında fiyat verirler. Bazen çıkma motor takarlar 500 liraya ama 800 ile 500, 800 ile 1000 lira arasında fiyat veriliyor. Sıfır motorlar bu şekilde değerli takipçiler. Ama o motor üzerindeki bu parçayı değiştirdiğiniz zaman motorunuz tekrardan çalışmaya devam ediyor. Sizlere motorunuzu nasıl evde kendiniz 15 liralık bir parçayla şu an 15 lira ama ileriki zamanlarda kaç lira olur bilemeyiz. Hadi maksimum 50 lira olsun ileriki zamanda. 15 lira 20 liralık parçayla evinizde makinenizi kendiniz tamir edebilirsiniz değerli takipçiler. Bu püf noktayı sizlere veriyorum. Şu an platformda hiçbir yerde yok. Sadece bende arkadaşlar. Bunları da değerli esnaf arkadaşlarım, hakkıyla işi yapanlar, bir sözüm yok. Hakkıyla işi yapanlara bir sözüm yok ama bazı dolandırıcı arkadaşlarımız var. Bulunduğumuz şehirde de bunlardan birkaç tane var. Müşterilerimize motor değişecek deyip sadece şu 15 liralık parça için motoru değiştiriyorlar ve 1000 lira masraf ettiriyorlar müşterilerimize. Ama şu 15 liralık parçayı değiştirip tamir ettiğiniz zaman kendiniz motor masrafından kurtulmuş olursunuz. Biz şu parçayı 150 lira gibi bir parça fiyata değiştiriyoruz. Makinede sizlere göstereceğim değerli takipçiler.
Nasıl bu işlemi yapacağız? Motor neresinde? Ne yaparsanız bu parçayı görebilirsiniz. Şimdi hep birlikte makineyi arkaya eğiyoruz. İlk önce sandalyemizi şuraya kaldıralım. Makinamızın üstüne kendimize bir çalışma alanı oluşturalım. Arkasından makinamızı arkaya yatıracağız değerli takipçiler. Şöyle yatırıyorum. Şu tekmelimizi çıkaralım. Zaten sizin de aynı şekilde tekmeliniz çıkacak. Hemen yanıma ekipmanlarımı alıyorum. Bir adet düz tornavida lazım olacak. Bu modelde değerli takipçiler şurada tırnaklar var. Bu tırnaklardan açabilirsiniz. Şu şekilde kastırarak bu tırnaklardan açabilirsiniz. Ama bazı modellerde Arçelik'in hem şuralarda vida var hem de şu arka tarafında. Arka tarafının vidalarını ayaktayken arkadan sökün. Yatırdıktan sonra şuradaki vidaları sökün. Şu kenardaki. Sonra kapağı bu şekilde elinize alabilirsiniz. Bu farklı bir yeni model olduğu için bu şekilde değerli takipçiler. Sonra şurada bir adet switch'imiz var. Bu switch'i çıkarıyoruz. Şu şekilde tırnaklı, biraz bunlar uğraştırıyor. Yeniler tabi ne kadar yeni oldukça o kadar bizlere uğraştırıyor değerli takipçiler. Şimdi şunu sökelim. Hep birlikte görelim. İlk önce şu taşma switch'imizi kenara bırakıyorum. Motorumuz burada. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşalım. Hep birlikte görelim. Değerli takipçiler, motorumuz şudur. Şurada da bir adet kapasitörüm var. Şurada göstermiş olduğum kapasitör şu şekilde. Sizlere göstereyim. 4 megafarad kapasitörüm değerli takipçiler. Şunun aynısıdır bu. Bu fark etmez. Yani bu şekilde olsun, bu şekilde olsun fark etmez. Kapasitör olsun yeter ki. Üstündeki değeri tutsun. Parçayı kenara bırakalım. Yani sizin makineniz suyu alıp bekliyorsa yapmanız gereken şuradaki kapasitörü sökmek değerli takipçiler. İlk önce kapasitörümüzü sökelim. Kapasitörümüzü sökelim. Değerli takipçiler, kapasitörümüzü şu şekilde iki tane kablosu vardır. Bakın bir bu ayağa girer, bir bu ayağa girer. Siz bu şekilde alırsanız şu ikisi aynı yerdedir. Köprülüdür bunlar. Birini buna, birini buna takabilirsiniz veya çaprazda takabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Bakın birini buna, birini buna takabilirsiniz. Şöyle çapraz karşılıklı takarsanız olmaz. Bakın burası köprülü. Şöyle yaklaşalım. Bak şu ikisi köprülü. Şu ikisi de köprülü. Yani şunları çapraz veya yanlamasına takacaksınız değerli takipçiler. Hemen bunu geriye katalım. Şuradan kapasitörümüzün uçlarını çıkarayım ben sizlere daha net gösterebilmek için.
Bakın şimdi kapasitörümüz burada 4 megafarad olduğunu görüyoruz. Bakın şurada yazıyor tam. 4 UF. Bu 4 megafarattır. Bunu söküp parçacılara götürdüğünüz zaman bulunduğunuz şehirde Google'a yazın. Diyelim İzmir Beyaz Eşya Tamircisi ya da İzmir Beyaz Eşya Parçacısı diye. Parçacısı yazdığınız zaman bunu alabileceğiniz yerler karşınıza çıkar. Oraya yol tarifi yaptırıp Google'dan gidebilirsiniz değerli takipçiler. Bunu alıp geldiniz. Tekrardan takıyoruz. Şu şekilde tekrardan buraya oturtturalım. Bunun sıkmanızın aşırı bir önemi yok. Elinizde sıksanız da yeter. Bazı modellerde de değerli takipçiler, yani bazı motorun dönmeme seçeneklerinden bazıları da şunlardır. Şurada görmüş olduğunuz gibi su buradan gelir. Buradan ısınır. Buradan suyu çekiyor. Geliyor. Burada ısınıyor. Tekrardan motora giriyor. Buradan tekrardan pervanelere basıyor. İçerisine diyelim örneğin bu pompaya, bazen bu pompaya takılır. Bu dediğimiz şeyler, pislikler. Pislik gelebiliyor buraya. Onu anlatmaya çalışıyorum. Pislikler buraya takılmazsa, takılırsa eğer su boşaltma şikayetinizi yaşarsınız. Eğer ki pislik buraya takılmaz da motorun ağzına takılırsa cam gibi vesaire parçalar, sert parçalar motorda dönmez, yine inleme yapar. Uğultu yapar. Onu da nasıl yapıyoruz? Şurada kelepçeyi söküyoruz. Şöyle sökeyim ben sizlere göstermek için. Evet. Bakın şurayı söktük. Şöyle yaklaşalım şuraya da be. Şu içini gördük. Bakın bunu böyle bakın bu motorun içerisinde de var. Gördünüz mü bir şey bakın. Bakın şurada. Bunda da var değerli takipçiler, yani o sorun. Bu ileriki zamanda sıkışma yapacak. Hemen o parçamızı alalım. Hazır görmüşken. Bakın ne çıktı içerisinden. Çekirdek. Herhangi bir şeyin çekirdeği. Zeytin çekirdeği de olabilir. Burayı motor elinizle böyle çeviriyorsunuz. Şöyle yakından bir görsün takipçilerimiz. Elinizle çeviriyorsunuz şu şekilde. Dönecek. Bu dönüyorsa sıkışık değildir. Eğer ki dönmüyorsa burada camman bir şey vardır. Bunu temizlemeniz gerekiyor. Tekrardan geriye takarsınız. Söktüğünüz gibi. Tekrardan şöyle oturtturalım güzelce.
Tamamdır. Değerli takipçiler, gördüğünüz gibi bu şekilde motorunuz eğer inleme yapıyorsa veya pervaneleri çevirmiyorsa motorunuza buraya bir şey tıkanmış olabilir ve buradaki kapasitör motorunuza kalkış yaptırmıyor olabilir. Bu kapasitör motorun kalkmasına yardımcı olur. Kapasitörün değeri düştüğü zaman otomatikman motor kalkışa geçemez. Kapasitörü değiştirdiğiniz zaman da motorunuz düzelir. Probleminiz ortadan kalkmış olur. Sizler de eğer ki arkadaşlar bu videomu izleyip bu problemi çözdüyseniz, ben sizlere yardımcı olabildiysem yorumlar kısmına bir yorum yazarsanız beni sevindirirsiniz. Emeklerimizin boşa gitmediğini buradan görürüz. Like atıp abone olursanız da çok memnun olurum değerli takipçiler. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim arkadaşlar. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. İyi günler.